Tane haberi veriyorlar. Şöyle böyle uçak tuttuk biz. Uçak tuttuk biz diye haber veriyorlar. Allah razı olsun. Bir tane jet bulmuşlar. Jet tuttukları zaman illa her yere herkesin haberi. Bütün Avrupa'nın Galatasaray'ın kimi istediğinden haberi var. Bütün takımların var. Bütün Twitter kullanıcılarının var. Gidiliyor ve sürekli ve sürekli ve sürekli aynı şey yaşanıyor ya. İnsan hiç mi akıllanmaz ya? Hiç mi akıllanmıyorsunuz siz? Aynı şeyi yapıyor. Bak, sıfır bilgisi olan adam. İyi niyetli sıfır, sıfır. Hayatta transfer yapmamış adam bir kere olur, iki kere olur, üç kere olur. Ya sıkıldık artık ya. Sıkıldık. İstemiyoruz sizin uçak bilgilerinizi. Yeter artık ya. Vallahi billahi yeter artık. Bezdik ya. Bezdik sizden. Sıkıldık. Nefret geldi. İstemiyorum arkadaşlar. Bu bir yangın, böyle transfer, adam getirin, sol açık getirin, sağ açık, orta saha getirin. Bu böyle bir şey söylemeyeceğim artık. Yapmasınlar. Allah belamı versin ki yapmasınlar ya. Yeminler ediyorum ki yapmasınlar. Ya gerçekten bunlar yapmasın arkadaşlar. Bunlar hiçbir şey yapmasın. Hiçbir halt yapmasın. Mahvettiniz takımı. Toparlanmayacak da bir oyuncuyla toparlanacak bir kadro yok. Daha fazla para harcadınız. Daha kötü takım yaptınız. Bu ne? Doluya koysan olmuyor. Boşa koysan dolmuyor. Böyle bir takım var Galatasaray'ın elinde.